Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizlerden gelen istek üzerine inceleyeceğimiz bir diğer bölüm Endüstri Mühendisliği. Hemen bir hatırlatma, bu bölümlerin tamamını YÖK Atlas'tan aldığımız verilerle analiz yapıyoruz ve o şekilde karşınıza çıkartıyoruz. Endüstri Mühendisliği bir zamanların trend bir bölümüydü. Dolayısıyla birçok yerde bölüm açılmıştı. Hemen bir haritaya bakalım. Türkiye'nin kaç farklı yerinde var? Evet, özellikle batı tarafında bir yığılma olduğunu görüyoruz. İstanbul'da seksen yedi tane, Ankara'da yirmi dokuz tane. Neden bunlar? Buralar endüstrinin kalbi gibi düşünülebilir. Ancak diğer şey, özellikle doğu bölgesinde ne yazık ki yok. Erzurum'da iki tane, Trabzon'da bir tane. Peki hangi üniversiteler ön plana çıkıyor? Ona da bakalım. Endüstri diyoruz ya, özel üniversiteler genellikle bu bölümde ön planda sevgili arkadaşlar. İlk beş üniversiteye baktığımızda Koç Üniversitesi İngilizce bursu dört yıllık, Boğaziçi İngilizce, İhsan Doğramacı yani Bilkent Üniversitesi, Koç yüzde elli ve ODTÜ dört yıllık diyebiliriz. ODTÜ'ye baktığımızda altı bin üç yüz, altı bin yüz otuz özür diliyorum, beş bin, beş bin dört yüz seksen, dört bin dört yüz yirmi dokuza kadar gerilemiş, yani yükselmiş bölüm. Bilkent'e baktığımızda üç bin dört yüz altmış, üç bin yüz yetmiş, üç bin yüz otuz ve iki bin altı yüz doksan, yani endüstri mühendisliği olarak baktığımızda yükseliş trendinde olduğunu söyleyebiliriz. Kontenjanlarını incelediğimizde iki bin on sekiz yılında beş bin kırk dört olan kontenjan iki bin yirmi bir yılında yedi bin kırk altı olmuş. Özellikle de özel üniversitelerin de bu bölümü açtığını söylemiştim size. yüzde kırklık bir artış var. Ancak endüstri mühendisliği eski e, gücünde mi? Hayır, ne yazık ki eski gücünde değil. E, fakat şu ilk üniversiteler her zaman için güçlü olacak. Bu arada biz devlete de bakalım hemen. Çünkü hocam ben özele burslu dahi olsa gitmek istemiyorum. Ben devleti görmek istiyorum diyen öğrenciler de olabilir. Devlette Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ ve Galatasaray Üniversitesi ilk dört sırayı paylaşıyor. Gördüğünüz gibi e, binlerden sekiz bin, on binlere kadar bir sıralama varken artık sekiz binlere kadar bu bölümlerde e, yer bulabiliyor öğrenci kendisine. Şimdi sevgili arkadaşlar, endüstri mühendisliği ile ilgili kısa bir açıklama yapmak zorundayım. İyi bir üniversitede okuduğunuzda eskiden gerçekten çok revaçta olan bir bölümdü, tercih edilen bir bölümdü. Sebebi ise endüstri mühendisleri, tamam endüstri mühendisi ne iş yapar dediğinizde birazcık araştırdığınızda göreceksiniz zaten. Daha çok planlama üzerine, yani zekanı kullanmak istiyorum ben. Bir şirketin C E O'su olabilirsin, bir hastanenin yönetimine geçebilirsin, bir e, ne diyeyim emlak şirketinin üst kademelerinde kendine bir yer bulabilirsin. Bir internet tabanlı yazılım şirketinde kendine yer bulabilirsin. Çünkü tamamıyla o zihnine ihtiyacımız var derler ve genel olarak da iyi üniversitelerde endüstri mühendisleri hemen tercih edilir. Ama tabii ki başka endüstri mühendislikleri de var. Onlara da bakalım. Özellikle Anadolu'da e, aralara baktığımızda farklı puan dilimlerinde de endüstri mühendislikleri olduğunu göreceğiz.
Mesela baktığımızda Türk-Alman Üniversitesi ki her zaman için söylüyoruz yükseliş trendinde olan bir üniversitedir ve bence tercih edilmesi gereken bir üniversite. İzmir Bakırçay Demokrasi İTÜ zaten söylenmişti. Yalova. Baktığınızda yüz elli beş binlerde yüz elli beş binlerde yine İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde, yüz kırk binlerde Demokrasi Üniversitesi'nde e, Endüstri Mühendisliği okunabileceğini görebilirsiniz. Dolayısıyla endüstri mühendisliğini tercih edecek öğrencilerimiz bir, zeki olun. Her daim zeki olun. Yani size verilecek işi yapabilecek kapasitede olun. Çünkü endüstri mühendisinden beklenen budur. İkincisi, size e, çok spesifik bir alan verilmez. Hatta bazıları endüstri mühendisliği için e, sayısalın işletme bölümü gibi der. Yani nasıl ki işletmeden mezun olduktan sonra bir şirketin yönetimine geçebiliyorsunuz. Endüstri mühendisliği için de aynı şey geçerli. Çok çalışmanız gerekecek. E, hocam bunların dışında endüstri mühendisliği bölümü yok mu? İstatistiksel olarak zaten size yaptığımız bilgilerin dışında YÖKATLAS'ın verdiği tercih robotlarıyla belli şeyler yapabilirsiniz, incelemeler yapabilirsiniz. Biraz daha düzenli olmasını isterseniz biliyorsunuz Kankalent'ten sizler için bir tercih robotu hazırlattık. Hemen Kankalent uygulamasını indiriyorsunuz. Orada endüstri mühendisliklerini sıraladığınızda kendi puan aralığınıza yönelik bir bölüm görebilirsiniz ve hangi aralığı puan edeceğiz, tercih yapacağız, tercihlerimiz öyle olur mu olmaz mı, bu korkularınız varsa pazartesiden cumaya kadar canlı yayınlarımız olacak. Mutlaka dinleyin. O canlı yayınlarda tercih formu nasıl doldurulur hepsini size anlatacağız. Merak ettiğiniz başka bölümler var mı? Hemen yorum kısmına yazın ya da sosyal medyadan bize iletin. O bölümlerin de incelemesini yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.